Ateşten korktuğu için ateşe atlamak ne kadar saçma görünse de son derece insanca bir davranış. Bunun için gerekense çoğu durumda sadece korkunun yeterince yükselmesi oluyor. Yoğun terk edilme korkusu yaşayan insanlarsa bunu oldukça sık yapıyorlar. Yani terk edilme kaygısı terk etmenin oldukça yaygın nedenlerinden biri. Bunu anlayabilmek için iki yaşında bir çocuğun ebeveyni tarafından terk edildiği bir durumda düştüğü çaresizliği ve zayıflığı düşünebiliriz. Böyle bir durumda yaşamak bile çocuk için artık olanaksız hale geliyor. Terk edilme endişesi yaşayan pek çok kişi de rasyonel olmasa da terk edilme karşısında bu kadar çaresiz ve kırılgan hissediyorlar. İlişki içerisinde de kendilerini güvende hissetmedikleri ve sürekli terk edilme işaretleri gördükleri için bunu engelleyebilmek için olağan güçleriyle çaba sarf ediyorlar ve adeta çırpınıyorlar. Bu bazen gerçekten muazzam yıpratıcı bir süreç oluyor. Algılanan belirsizlik ve terk edilme endişesi çok yükselip de kaygı ve korku dayanılmaz hale geldiği noktada kaygının kaynağını, yani ilişkiyi ortadan kaldırmaya yönelebiliyorlar. Artık olsun da bitsin, bu kaygı sona ersin der gibi ilişkinin sonunu getirebiliyorlar. Ardındansa genelde acı, pişmanlık ve suçluluk geliyor. Bunun benzerlerini aslında daha pek çok alanda yapıyoruz. Ekonomik kaygılarımızın yüksek olduğu zamanlarda aşırı harcama yapıyor olmak çoğumuzun dikkatini çekmiştir. Ya da yoğun cinsel korkular yaşayan kişinin kontrolsüzce savruk cinsel ilişkiler yaşaması bunun bir örneği olabiliyor.